Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hız kesmiyor, hem gelen hem gidenler belli olmaya devam ederken siyah beyazlılardan sürpriz bir sağ bek hamlesi geldi. Beşiktaş, Schalke'nin genç sağ beki Taylan Bulut ile anlaştı. Bugün İstanbul'da. Beşiktaş, Almanya'da Schalke 04'te forma giyen 19 yaşındaki Taylan Bulut'u kadrosuna katıyor. Taylan Bulut'un bugün İstanbul'da olması bekleniyor. Sağlık kontrolünden geçecek olan genç futbolcunun kısa sürede Beşiktaş'a imza atması bekleniyor. Resmi açıklama geldi. Beşiktaş, Almanya'nın Schalke takımından kadrosuna katmak için prensipte anlaştığı Taylan Bulut'un bugün İstanbul'a geleceğini açıkladı. 19 yaşındaki sağ bek bugün saat 17.15'te Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde olacak. pic.twitter.com/am8djv7ano, Beşiktaş JK, @Besiktaş, August 15, 2025 sezon performansı. Taylan Bulut Schalke formasıyla geçen sezon 29 maça çıktı ve bir gol attı, bir de asist yaptı.